Havvanur geldi. Gülüyle geldi Havvanur. Eyvallah sağ olasın.
Sen olmasan yanımda, ne neylerem axtarıp sevgi yollarında. Gözlerin yoruldu.
Ey, gene bebişlerle uğraşıyor Havvanur. Eyvah eyvah.
Annem bağırma.
Annem var mı? Ne yapıyorsun? Nasılsın?
Şşş.
Bebişlerle mi uğraşıyorsun Hava?
Annem. Efendim?
Bebişlerle mi uğraşıyorsun?
Evet.
Vallahi Allah kolaylık versin. <laughs> Konuştular mı? Babalarıyla konuştular mı böyle? Merhabalaştılar mı?
Yo.
Ya konuşsalardı iyi olur ya. Sesini duyurmadı mı yani yanında? Hani yayın açtı ya.
Bağırma annem.
Hey, senin derdin sıkıntın ne? Sen de dolup taşmışsın bu akşam. Hayırdır?
Dur oğlum. Vereceğim annem dur.
Sen de mi çok dertlisin bu akşam?
Yes.
Yes, ne derdin var senin? Senin o derdini biliyoruz da biz yani daha ne derdin var gerçi açıkçası.
Benim derdim iki çocukla uğraşmak. Gel. Otur. Tamam koy battaniyeni.
Ya o saat kaç olmuş? Niye uyumadı bu çocuklar?
O beni bekler uyumaz.
Ha, sen mi uyuyorsun? Peki.
<coughs>
Merhaba, Hayal merhaba, hoş geldin. Hello. Şuradan WhatsApp'ı da açayım da benim yazar mazar abi.
Yaz annem yaz. Sürmeli keçi.
<laughs>
Bak.
Baba yarın yayında mısınız? Ne bilelim biz, Allah Allah.
Evet.
Arkadaşlar öyle sorular sormayın. Biz normal muhabbet yayını bu yani. Gidip de şöyle sorular sormayın yani.
Annem.